Çok sağlam değil ama.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ve bugünden sonra artık sizlere evden sesleniyor olacağım. Bütün videolar evden gelecek gibi görünüyor. Malumunuz koronavirüsü dolayısıyla artık hepimiz kendimizi evlerimize kapattık. Ben de bir günüm nasıl geçiyor sizinle onu paylaşmak istiyorum. Bugün birazcık temizlik yapacağız. Ortalığı toparlayacağız. Zaten muhtemelen az önce göstermişimdir. Terası düzenlemeye başladık. Eva'yı artık dışarı çıkarmadığımız için çocuğumuzun da enerjisini atabilmek için bir yerlere ihtiyacı var ya da açık hava alabilmek için. Terasımızın mermeri düşüktü. Yani Tonik ya da Eva oraya zıpladığında Allah korusun düşme ihtimali vardı. Zaten kış mevsimi kimse çıkmıyor diye biz kapatmıştık orayı ama tekrardan sarmaşığımızı gerdik. Artık çocukları terasa salıp ben de özgürce evde kendi işime bakabileceğim. Geçen gün lavabonun giderinde bir problem oldu. Böyle suyu ne zaman açsam aşağı damlatıyordu filan. O yüzden mutfak birazcık fena ama Yako onu düzeltti. Hadi gelin o zaman ilk başta mutfağı düzenlemeye başlayalım. Size birkaç tüyo vermek isterim. Bu elimde görmüş olduğunuz buzdolabı poşetleri evde en çok kullandığım şeylerden biri olabilir. Mesela bir tane çubuk kraker yenmiş ama ağzı da şeyle kapatılmıyor. Bu mandallı şeylerle kapatılmıyor. Ben de bunların içine atıyorum. İster kaşar peynir koyun, ister sucuk koyun. Mesela onların da önü sertleşiyor ya. Öyle olmasın diye, hava almasın diye mümkün mertebe bulduğum her şeyi buzdolabı poşetlerine koyuyorum. Beni tanıyanlar çamaşır suyuyla olan ilişkimi çok iyi bilirler. Genelde ellerim çamaşır suyu kokar. Çünkü gerçekten benim için temizlik demek çamaşır suyu demek ya. Klorsuz olanı da kullanıyorum. Yaku genelde çamaşır suyundan gerçekten hiç hoşlanmıyor. Midesi falan bulanıyor. Ama yapacak bir şey yok. Yani koronadan özellikle korunmak için bütün her yere normalde de yaptığım gibi çamaşır suyuyla temizliyorum. Şunun kokusunu seviyorum ya gerçekten. Böyle sanki çamaşır suyuyla temizlenmezse yeteri kadar temizlenmiyormuş gibi. O kadar böyle mis, pürüpak olmuyormuş gibi hissediyorum. O yüzden kendimi çamaşır suyuna bulamak istiyorum.
Mutfak bitti. Artık bence bir tane kahveyi hak ettim. İsterseniz siz de yapın, birlikte içelim. Sonrasında salondan devam edeceğim. Artık Netflix karşısında pinekleme yerimiz olduğu için, daha fazla pinekleme yerimiz olduğu için birazcık dağınık salon, orayı da toplayacağım. Ama dediğim gibi önce bir kahve. Mola!
Ayağımı sürtünüyor.
Yako. Yako. Şu tişörtlerini.
Lan çok güzel. Sen benim tişörtleri nereye koydun ki? Ben anlamadım zaten yerleri.
Ben buraya koydum.
Burası mıydı?
Hı hı.
Karıştırdım bütün düzenimi.
Sana kolay olsun diye yaptım.
Kolay olmuyor işte.
Niye? Orada tişörtün ne işi var?
Benim için kolay olan benim kendi düzenimdir.
Sus. Az laf çok iş. Haydi.
Onu bunu değiştiremiyorum.
Burada forma var.
Önemliymiş.
Bak şuraya kadar al. Bu da bitti.
Ayşegül göndermiş ya bir şey. İlaç milaç. Doğru mu bilmiyorum diye.
Okumadım ki onu. Aşı mı?
İlaç.
Ha?
11 günden 4 güne mi ne indiriyormuş iyileşme sürecini.
Evet. O şey yaptım, gördüm onu da.
Bu arada Migros'a gittim mi şey almak için şunu. Başka bir bölüm daha açmışlar yeni yani. Büyütmüşler marketi.
Dezenfektan için mi?
Hayır, marketi büyütmüşler yani arkaya doğru.
Ha, markete büyütmüşler.
O tabak çanak ıvır zıvır her şeyi arkaya bir yere taşımışlar. Bu raflar upuzun gidiyor ya böyle.
Evet.
Bir tane bölümün tamamı tuvalet kağıdı.
Şaka yapıyorsun.
Tamamı ama. Ve çoğu boş.
Hmm.
Yeni yerleştiriyorlar bir taraftan falan.
Millet işte alıyor, stok yapıyor. Stok yapması da evine alıyor yani. Atıyorum mesela bizde...
O evini almayla olacak iş değil o.
Ha? Stok mu diyorsun?
Stoğun gözüne vurmuşlar yani.
O kadar.
Çirkin.
Sinirlendirme şunu.
Çok çirkinsin. Çok çirkinsin.
Sensin o çirkin.
Çok çirkinsin.
Boş. Ya.
Acıdı.
Hadi gelin birazcık da çamaşır atalım makineye.
Evdeki birçok işi şu anda bitirdim. Artık Elvin'le yoga kanalında kendi kendime şöyle bir yarım saat 40 dakika yoga yapma zamanı. Yoksa evde vakit gerçekten geçmiyor. Ben yogayı bitirdim ama galiba yoga yapmak isteyen bir tane tontik var burada. Olusum. Herkese merhaba, tekrar mutfaktayız. Az önce yoga yaptım. Yogayı aslında uzun zamandır yapmayı istiyordum ama sonrasında bir baktım YouTube'da Elvin kanal açmış ve gayet de güzel anlatıyor. Elvin'e buradan da teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten çünkü insanın kendisine iyi hissetmesine sebep oluyor yoga ve Elvin'in vesilesiyle oluyor bu. Hatta aramızda kalsın Yako ile birlikte yapıyoruz normalde. Bugün istemedi çünkü dünden beri çok uykusuz, bir de kamera fobisi var, yani kameraya gözükmek istemiyor. Ama onun dışında Yako da çok sevdi. Hatta Elvin'in ilk videosunu birlikte yaptık. Yako çok ön yargılıydı, yani ne yogası vesaire. Bu arada belinden problemi var Yako'nun. Ama o hareketleri yaptıktan sonra kendini o kadar iyi hissetti ki ya ben yaparım bunu vesaire dedi. Gibi aslında birlikte yapıyoruz ama bugünlük video çektiğim için yalnız başıma yaptım. Şimdi sıra geldi yemek yapmaya ama ne yemek yapacağımı bilmiyorum. Muhtemelen birazcık kolaya kaçacağım. Kıymalı patates yemeği yapacağım. Yanına pilav yaparım. Bir de çorba yaparım. Bir de salata yapar mıyım? Ya bilmiyorum, aslında salata çok tüketen insanlar değiliz ama yani arada ara öğün olarak işte ton balıklı, mısırlı vesaire salatalar yiyoruz. Ama onun dışında çok fazla salata alışkanlığımız yok. Yako'ya sorarım. Eğer salata istiyorsa bir de salata yaparım. İşte yoğurdumuz var, içeceğimiz var. Daha ne olsun? En sık yaptığınız yemekleri aşağı yazsanız da bana da fikir olsun. Hadi başlayalım gençler. Çamaşır makinesi çıldırdı. Şimdi burada soğan koydum. 2 diş sarımsak koydum. Salça var. Ondan sonra üzerine de yıkadım ve doğradım patatesleri atıyorum. Sonra bunun üzerine su koyacağım. Kapağını kapatacağım. Ve kendi kendine pişecek o. Tuzunu koyacağım. Bir tane baharat göstereceğim size. Bu Knorr'un bu tencere yemekleri için olan diyor. Kıymalı yemekler için olan var. Salata, kahvaltı için olan var. Bir önceki videomda da şeyden bahsetmiştim. Salata sosundan bahsetmiştim. Gene Knorr'un. Bence alınsın. Benim yemeğimin olmazsa olmazı pul biber. Antep'ten.
Tam da bir tık. Konsantre mi olamadın? Ay kıyamam. Niye olamadın? Niye? Aşık mısın? Çocuk. Arkadaşlar benim yemeklerim hazır. Sadece masayı kurmak kaldı. Ama öncesinde ben bir duşa gireceğim, geleceğim. Sonra masayı hazırlayacağız. Sonra yemek yiyeceğiz ve sonra tabii ki yaklaşık 3 ya da 4 gündür yaptığımız gibi Netflix'in başına geçeceğiz. Karantina günlüğünden bugünlük bu kadar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer herhangi bir şey yazmak isterseniz, yorum yazmak isterseniz ya da olumlu eleştiride bulunmak isterseniz aşağıdaki yorumlara yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Adını şuraya bir yere, adımı şuraya bir yere yazacağım. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.